Dağlar, yollar geliyor üzerime üzerime. Neredesin? Neredesin sevdiğim? Bir çıkıp gelsene. Gözlerim yollarda, kulağım seste. Hele bir çıkıp, hele bir çıkıp gelsene. Ölmedim, ölmedim sevdiceğim, ben buradayım desene. Yollar, dağlar sıralansa da geleceğim, geleceğim, umudum var yanına. Ağlama kömür gözlüm, ağlama sakın. Yüreğim darda, gönlüm senin yanında. Dağlar, yollar sıra vermiyor bana. Geleceğim bu kar kalktığında, yollar kapansa da. Geliyorum, geliyorum sevdiğim sana.